Korkut dayı lavuğun yüzünü gördün mü? Bizi görünce gözleri fal taşı gibi açıldı.
Vallahi kadın da gelseydi daha şenlikli olurdu da.
Neymiş? Küllerinden doğacakmış.
Yani adamını aldık. Parasını aldık. E, silahını aldık. Herhalde doğar artık. Yalnız var ya şu operasyonun raporunu öyle bir keyifli yazacağım ki anlatamam.
Kendi tarafına çapkınlık yüz bir başla atarsın artık.
Hayda.
Sen hala orada mısın ya?
Tamam canım. Allah Allah. Şaka da mı yapmayalım?
Sen hayırdır ya? Dünden beri benim yakışıklı kardeşimle uğraşıyorsun. Ha?
Konuş baba, konuş. Bir tek sen konuşursun zaten.
Arkadaşlar, karşınızda sahaların aranılan elemanı, teröristlerin korkulu rüyası Uzay Çelenkli.
Bu muhteşem deneyim için hepinize tek tek teşekkür ederim. Ya geçmişi iade ettim resmen. Ve müsaadenizle saha kariyerimi zirvede bırakıyorum.
Aa, olmaz.
Ama...
Nazlı arıyor. Görüntülü.
Hı.
Arkadaşlar merhaba. Dönüşünüz için her şey hazır. Bu arada tebrik ederim Uzay.
Teşekkür ederim.
Evet.
Efendim, emrettiğiniz gibi Çetin Bey'e görünmeden uzaktan koruma vermeye devam ediyorum.
Dinliyorum.
Çok ilginç biriyle buluştum. Bilmek istersiniz diye düşündüm.
Kim? O olduğuna emin misin?
Getir kızım.
Çetin Bey, beni kırmayıp buluşma teklifimi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim Beliz Hanım. Sizin gibi zarif bir hanımefendiyle vakit geçirmek benim için büyük bir zevk.
Sözlerinizle bir kadını nasıl etkileyeceğinizi çok iyi biliyorsunuz. Kızınız pek size çekmemiş anlaşılan.
Hı. Neslihan'ın duvarlarını aşmak zor olabiliyor. Bazen ben bile ona ulaşmakta güçlük çekiyorum inan.
Bu duvarları aşmamda bana yardımcı olacağınızı umuyorum.